Merhaba, şöyle bir soru aldım. Akademisyen olmak istemeyen birisi, akademik bir kariyer düşünmeyen birisi de doktora yapsa acaba bu mantıklı olur mu? Şimdi önce buna karar vermeden önce doktora yapmak ne demek? Bence doktora yapmak hayatınızdaki önemli bir karar. O yüzden bunu bir anlamanız gerekiyor. Birincisi, doktora dünyada uluslararası olarak tanınan en üst akademik derece olarak kabul ediliyor. Yani bunu sizin hangi ülkeden, hangi üniversiteden alınmış olursa olsun doktora derecesinin bir anlamı var. Çünkü birisinin bir alanda yeni bir bilgi üretme kapasitesine sahip olduğunu gösteriyor. Tamam mı? Yani olay X, Y, Z üniversitesi fark etmiyor. Yani o doktoranın bir süreci var ve o sürecin size e, kattığı bir şey var. Bu dünyanın her yerinde kabul gören bir şey. Birincisi onunla başlayalım. Ve akademisyen olmak istiyorsanız bu en önemli şart zaten. Doktorası olmayan birisi hani böyle doktor öğretim üyesi ve sonrasını olamıyor akademide. Şu şöyle e, bir şey aynı zamanda. Bu sadece bir alanı çok iyi biliyorsunuz, o konuda uzmansınız demek değil. Aynı zamanda hakim olduğunuz bu alana bir katkı sağlamışsınız demek. Ve özgün araştırma yapmışsınız ve bunu yapabilirsiniz demek. Bu nedenle doktora derecesine sahip bir insanın kazandığı bir prestij oluyor. Yani sadece e, bu doktora derecesine e, ulaşana kadar geçirdiği e, süreçten dolayı. Şöyle bir şey var bir de. Bazı insanlar hani bu kararı şu yüzden de verebilir. Çünkü öğrenmeyi seviyor olabilirsiniz bir şeyi. Merak, bir alanda çok derinlemesine bir bir şey öğrenmek istiyor olabilirsiniz. O konuda uzman olmak isteyebilirsiniz. Uzun süreli araştırma yapmaktan keyif alıyor olabilirsiniz. Proje üretmekten. Bu size acayip bir kişisel tatmin sağlıyor olabilir. Yani bu, bu size göre bir şeyse o zaman doktora yapmanız hani sizin için güzel bir şey olabilir. Ee, ancak şunu da bilmek gerek, yani doktora, yani mesela benim kendi kişisel deneyimim, yani full zamanlı bir iş zaten. Yani hani sabah dokuz, akşam beş değil. Hani dört yıl boyunca sabah akşam uyku vesaire sürekli kafanızda olan bir süreç. Yani hani nasıl diyeyim, çok emek vererek ve full time Konsantre olmanız gereken bir süreç. Eğer o zaman dilimlerinde bitirmek istiyorsanız ve e, hani zaten başka sorumlulukları, işi gücü vesaire olan bir insansanız hani ona göre iyi düşünüp ayarlayıp e, hocanızla hemfikir olup öyle karar vermek gerekiyor. Yani akademik hedefi olmayan birisinin de doktora yapması mantıklı olabilir. Çünkü e, bazı sektörlerde bu sizi öne çıkartabilir. Böyle bir uzmanlık alanında yapıyorsanız. Ee, dediğim gibi kişisel tatmin ve acayip e, böyle bilgiye duyulan e, tutku, e, bu zaten en büyük motivasyonlarından birisi doktora yapmanın. Eğer buna sahipseniz bu, bunu tatmin etmek güzel bir şey olabilir. Ama e, hani bunlar sizin için keyifli gelmiyorsa, ben sadece iş dünyasında böyle bir artım olsan diyorsanız ona değmeyebilir. Sadece yani o zaman sadece belki e, yüksek lisans daha ve daha mantıklı olabilir. Özellikle mesela bazı sektörlerde avantajı da olabilir. Yani mesela veri bilimi, yapay zeka, biyoteknoloji gibi böyle e, alanlarda siz eğer doktoranız olursa o zaman daha uzmanlaşmış e, pozisyonlara belki siz e, oralarda da üst düzey bazı Ar-Ge veya danışmanlık e, pozisyonlarında böyle doktorası olan adaylara öncelik veriliyor olabilir o alanlarda. Aynı zamanda doktorası böyle bir şeyi bir konuda uzmanlaşıyorsunuz ama genel olarak derin problem çözme becerisi kazandıran bir süreç. Yani e, karmaşık sorunları tanımlayıp böyle sistematik olarak çözme becerisi e, kazandıran bir e, süreç. Araştırma, analitik düşünce ve uzun vadeli böyle projeler yürütme deneyimi. Bu birçok sektörde, yani birçok alanda, birçok iş kolunda çok değerli bir e, tecrübe ve beceri. E, bir de e, hani doktora yaparken sadece bu bilimsel bilgiyle değil, birçok hani bir danışmanınızla bir kişisel ilişkiniz oluyor. Ee, sonra projenizi yönetmek zorundasınız belli. Çünkü e, son tarihi olan yetişmesi gereken şeyleri zamanda yapmak zorundasınız. Birçok şeyi bir ekibin içinde yapıyor olabilirsiniz. Bir ekip çalışması, aynı zamanda disiplinler arası işbirliği, yani bu tarz beceriler de kazandıran bir süreç. Ee, bu yönden de özellikle büyük şirketlerde böyle strateji geliştirme, liderlik rollerinde öne çıkmayı sağlayabilir. Ama dediğim gibi full time insanın zihnini meşgul eden bir süreç. O yüzden hayattaki diğer zorunluluklarınız ve yaptığınız şeylere göre iyi bir plan gerektiriyor.